Tamam Esin'cim, tamam, ben birazdan çıkıyorum.
Hayırdır, nereye Arzu, kahvaltı etmedin?
Ablacığım Esin'le buluşacağım, bir sıkıntısı varmış da.
Ay onun derdi sıkıntısı biter mi hiç?
Hayırdır, ne olmuş?
Bilmiyorum hayatım, öğreneceğim.
Ha bekle bekle. Ben çıkacağım, seni götüreyim.
Ay yok yok, sen otur, ters olur. Hadi görüşürüz, afiyet olsun.
Senin bu Esin'le alıp veremediğin nedir abla?
Cengiz, benim onunla hiçbir münasebetim olamaz. Bana uzak, Allah'a yakın.
Günaydın halacığım.
Günaydın oğlum. Sıla'nın kahvaltısını çıkardık yukarı. Hadi gel otur.
Sağ ol hala.
Gel.
Tarık ne oluyor?
Nasıl ne oluyor baba?
Eve gelmiyorsun. İşe de gelmemeye başladın. Sözünün suratı beş karış. Kaybettiğimiz ihaleden de haberin vardır. Sana yakışmıyor oğlum.
Bari sen yapmasaydın baba ya. Yani ben de etten kemikten yapılma biriyim sonuçta. İyi günüm var, kötü günüm var. Ama siz bunu nereden bileceksiniz tabii. Tarık sizin gözünüzde hiç sorun çıkarmayan, her denileni yapan bir robot nasılsa.
Oğlum.
Bir kere de bir düşünün, bir sıkıntısı vardır deyin ya. Belki bir derdi vardır deyin.
Tarık!
Cengiz.
Tarık Bey, bir şey mi oldu?
Yok bir şey Sıla.
Of.
Hadi Cengiz, sıkma canını artık. Oturursunuz Tarık'la sakin sakin konuşursunuz. Hallolur her şey.
Son zamanlarda benim evime, benim çocuklarıma ne oluyor abla bir türlü anlamıyorum.
Hepsi hallolur. Sen canını sıkma, olur mu? Hadi. Hadi hayırlı işler. Hadi güle güle.
Hadi hoşça kal.
Hadi. Yine ne unuttun acaba Cengiz? Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Seher Hala. Tarık evde mi?
Tarık evde, geç. Taze çayımız var, birlikte içeriz değil mi?
Zahmet olmazsa içeriz.
Tabii. Tarık çalışma odasında, gelir birazdan.
Yat yat, kalkma, dinlen. Niye kalkıyorsun ki?
Yok, iyiyim ben zaten. Ya öylesine uzanmıştım. Asıl siz iyi misiniz?
Bilmem.
Meltem.
Ne oluyor burada? Senin burada ne işin var?
Tarık Bey, bu söylediklerinizin olabileceğine siz de inanıyor musunuz gerçekten?
Elbette inanıyorum. Sen de inanmalısın.
Bırakın gideyim artık ben. Daha fazla kimse yaralanmasın.
Tamam bak, artık bu konuyu kapatalım. Olur mu? Lütfen.
İyi misiniz çocuklar?
İyi değilim Seher Hanım. Hiç iyi değilim hem de. Burada kendimi çok kötü hissediyorum. Ne olur bari siz anlayın beni. Ben gitmek istiyorum.
Yavrum yapma böyle. Bak yok yere kendini de üzüyorsun. Buraya seni ben getirdim. Öyle çekip gidersen beni de çok üzersin.
Ama Seher Hanım ben...
Tamam haklısın. Ben seni de çok iyi anlıyorum. Ama böyle her olumsuz şeyde çekip gidersen bu işin sonu nereye varır hiç düşündün mü? Sen merak etme güzel kızım. Hep birlikte bir çözüm bulacağız. Bak şimdi hatırım için çık yukarı dinlen, olur mu? Daha toparlanamadın. Bu gitme meselesini de unut.
Ama ben gerçekten...
Aması filan yok. Hadi bakalım. Çık yukarı dinlen. Beni de üzüyorsun. Hadi kızım.
Peki.
Sağ ol hala.
Tarık, bak evladım. İyileşene kadar burada kalsın, tamam. Sonra? Sonra ne olacak hiç düşündün mü?
Bir yolunu bulacağım ben. Merak etme sen. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Bu kızın burada ne işi var? Bu kez de kapağı buraya mı attın?
Allah'ım sen yardım et bana. Ne yapacağım ben?
İyi misin kızım?
Daha iyiyim Seher Hanım, çok sağ olun.
Bak ne diyeceğim sana. Ben şimdi kafeye gideceğim. Benimle gelmek ister misin?
Tamam, olur.
İyi, ben seni aşağıda bekliyorum. Hazırlan da gel.
Tamam.
Tarık. Tarık. Tarık hayatım biraz yavaş olur musun? Tarık. Tamam sevgilim, hadi gel uygun bir yerde oturup konuşalım.
Konuşalım.
Sıla! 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 Hay Allah! Nereye gider bu kız? Sıla! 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 Hah, Sıla! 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 Sıla yavrum! Ne yapıyorsun be yavrum? Bak zaten kuş kadar canın var. Yazık değil mi sana?
Benim gitmem lazım.
Yok. Bu iş böyle olmayacak. Sen gel bakayım benimle. Gel hadi. Gel kızım. Gel.
Ay vallahi iyi geldi elimi yüzümü yıkamak.
Ne istiyorsun Meltem?
Aa, ben filtre kahve istiyorum.
Sıla'ya karşı niye bu kadar öfkelisin sen? Benden yardım isteyeceği zaman engelliyorsun. Eve gelip camı indiriyorsun. Sıla'ya da bana da olmayacak ithamlarda bulunuyorsun. Bak son kez soruyorum. Senin derdin ne?
Sorun da bu zaten sevgilim. Ben gayet açık anlattım sana halbuki. Sen anlamıyorsun.
O zaman ben de sana bir kere daha açık açık konuşayım. Sıla sadece benim yardım ettiğim...
Uf, tamam Tarık, başlama Allah aşkına yine. Ya buraya sen aynı masalı anlatasın diye mi oturduk? Tamam anladık. Sıla senin sadece yardım ettiğin biri. Bir şey soracağım, aptal mıyım ben? Hayır yani oradan bakınca öyle mi gözüküyor?
Yok, anlamıyorsun sen.
Asıl sen anlamıyorsun Tarık. Kimim ben? Hı? Ben senin sözlünüm. Ben senin hayatındaki kadınım. Hayatını geçireceğin insanım. Meltem'im ben. Meltem. Bana ne yaptın Tarık? Şu halime bak. Seni bir köylü kızından kıskanır hale geldim.
Seninki kıskançlık değil. Seninki düşmanlık. Sen Sıla'ya kötülük yapıyorsun. Ben Sıla'yı bulduğumda ne haldeydi haberin var mı? Ne kadar kötü bir durumdaydı biliyor musun? Bilmiyorsun. Peki hayal edebilir misin?
Etme. Anlarsın diye düşünmüştüm ama yani eski Meltem olsaydı anlardı çünkü. Ama senin anlayacağın yok.
Üf, saçmalama Tarık. Ben eskiden kimsem yine aynı kişiyim. Ha şunu da bil. Sıla benim umrumda değil. Evet anlamıyorum. Anlamaya da hiç niyetim yok. Çünkü bundan sonra o kız bizim hayatımızda olmayacak.
Boşa konuşuyoruz. Daha fazla uğraşmayacağım. Ama bak şu kadarını bilmen yeterli. Sıla ihtiyaç duyduğu sürece benim hayatımda yardım edeceğim biri olarak kalacak. En azından bu kadarını anlarsan iyi edersin.
Tarık, nereye gidiyorsun? Ya Tarık saçmalama Tarık.
Fatma, sık sık ateşini kontrol et olur mu? Ateşi yükselirse üşüdü zannedip üstünü örtme.
Tamam Seher Hanımcığım.
Hala? Sıla'yı sen mi getirdin?
Anlatırım şimdi. Fatma, başından ayrılma.
Merak etmeyin Seher Hanımcığım.
Hadi gel oğlum.
Hala Sıla daha da mı kötüleşti?
Yok oğlum yok. Sen merak etme, biz bakarız ona. Gel seninle konuşalım biraz.
Konuşalım hala.
Gel oğlum. Geç otur şöyle. Tarık, şimdi sen Sıla'yı hiç merak etme yavrum. Ben annenle de konuştum evladım. İyileşene kadar burada bizimle kalacak. Ben bakacağım ona. Bak yavrum, ben seni çok iyi tanıyorum. Senin yüreğini çok iyi biliyorum. Sen çok iyi yürekli bir çocuksun. Ocağına düşen biri olsa kapıyı kapamazsın. Paylaşacak tek lokma ekmeğin olsa sen aç da olsan vermem demezsin. Biliyorum. Ama bunlar yetmez oğlum. Kem göze, zehirli dile ne senin gücün yeter, ne de benim gücüm. Onun için çok dikkatli olmak zorundasın. Bak Sıla genç ve çok güzel bir kız. Başkaları bu durumu yanlış anlayabilir. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Yani ben de bilmesem, gördüğümde ben de yanlış anlayabilirdim. Bak Tarık'cığım. Sen hala ben kendimden eminim, önemi yok diyebilirsin. Ama bu Sıla için öyle değil. Sıla'nın canı çok yanar evladım.
Tamam halacığım, anladım. Sen hiç merak etme, oldu mu?
Bak, Meltem'e de çok kızma olur mu? Tamam, davranışları yanlış olabilir. Ama o senin sözlün. Tabii ki seni kıskanacak. Başkalarını düşündüğün kadar Meltem'i de düşünmek zorundasın.
Peki hala.
E artık Seher Hala da anladı. O Sıla denen kızın ne mal olduğunu. Gerçi iyi oldu. Başka türlü anlamayacaktı. Artık ona göre davranır.
Vallahi ne diyeyim Meltemciğim. Korkulur senden. Resmen Sıla'yla Tarık'ı bastırdın.
Bu daha hiçbir şey. Eğer onun için yapabileceklerimi bilseydi... Bir bilseydi... Tarık bile korkardı benden.
Aman aman aman. Dikkat et. Bırak, yanarsın, bırak. Hay Allah ya.
Yandım zaten.
Dedim ben sana. Çok yandın mı? Bir şey oldu mu?
Yok yok, iyiyim ben.
Hay Allah. Bak bir de böyle çıkmışsın tam iyileşmeden üşüteceksin. Al sen şunu sırtına bakayım.
Ne yapayım, sıkıldım tüm gün yat yat. Hem hava güzel. Biraz hava alayım dedim.
Neyse hadi. Soğutma, içsene.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bugün için kusura bakmayın lütfen.
Senin bir kusurun yok ki.
Var. Ya benim yüzümden zora girmeye devam ediyorsunuz. Yani nasıl desem... Ben hiçbir şeyin böyle olmasını istemezdim Tarık Bey. Özür dilerim.
Özür dilemene gerektirecek hiçbir durum yok. İçin rahat olsun.
Size borcumu nasıl öderim hiç bilmiyorum. Sağ olun. İyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın. Hadi soğutma ama iç.
Cevap versenize bana. Bu kızın burada ne işi var?
Meltem, önce bir sakin ol.
Sen ne acayip bir kızmışsın ya. He? Bu kez de kapağı buraya mı attın?
Meltem!
Ne var? Ne? Ne? Ya ben senin sözün değil miyim? Bu olanları soramaz mıyım?
Meltem Hanım, bakın beni buraya Seher Hanım.
Hiçbir şey açıklamak zorunda değilsin Sıla. Meltem ilk önce aklı başına davranmayı öğrenmeli.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen? Bu kız sürekli senin yanında, bir sorun yok. Ama ben sorunca suçluyum, öyle mi? Bu olanlar normal yani, öyle mi? Tarık bak. Ben senin her yaptığına böyle sessizce boyun eğecek bir kadın değilim. Bu saçmalığa bir son ver artık.
Çocuklar ne oluyor burada? Neyi paylaşamıyorsunuz siz?
Yok bir şey adam. Meltem abartıyor yine. Yok Sıla'nın burada ne işi varmış?
Tamam. Hadi kızım sen benimle gel.
Ama Seher Hanım.
Tamam, tamam yavrum. Hadi gel aşağı inelim.
Sıla bak sen bakma sakın bunlara, tamam mı? Sıla! Sıla dur!
Bak kızım, illa kızacak birini arıyorsan bana kız. Sıla'yı bu eve ben getirdim. Tarık'ın hiçbir şeyden haberi yok.
Öyle mi? Ben Tarık getirdi sanmıştım. Ama olsun. Yine de Tarık'ın bana tavrını gördünüz. Ben bu muameleyi hak edecek ne yaptım Seher Hala? Sizce Tarık'ın yaptıkları normal mi?
Haklısın yavrum. Normal değil tabii. Ama böyle gerginlikle de hiçbir şey çözemezsiniz ki. Bak Tarık'ı sen de benim kadar iyi tanıyorsun. Ya bu kıskançlıklar böyle sürerse Tarık daha da sinirlenir. Yapmayın. Kocaman aklı başında insanlarsınız. Oturup düzgün düzgün konuşup bu işi halletmenin bir yolunu bulmak zorundasınız. Böyle kavga gürültü yakışıyor mu hiç size?
Ben bu işi çözmek için elimden geleni yapıyorum Seher Hala. Ama belli ki Tarık'ın beni anlamaya niyeti yok. Neyse ben izninizi rica edeyim. Görüşürüz.
Sıla! Sıla! Sıla!
Tarık Bey ne olur bırakın gideyim artık. Yoruldum ben, anlıyor musunuz? Çok yoruldum.
Hiçbir yere gidemezsin.
Ya yapamıyorum artık. Gücüm kalmadı, anlamıyor musunuz? Ben ne yapsam olmuyor. Nereye gitsem kendimi fazlalıkmışım gibi hissediyorum. Dayanamıyorum artık.
Bak Sıla dinle beni lütfen. Bu işin sorumlusu benim, tamam mı? Seni buraya Ankara'ya ben getirdim. Bu işi düzeltmek de bana düşer.
Ama olmuyor işte, olmuyor. Görmüyor musunuz? Siz de farkındasınız bu durumun. Ben ne yapsam olmuyor. Sizin de elinizden başka bir şey gelmiyor artık. Ben artık çevremdeki insanların hayatını bu kadar çok karıştırarak yaşayamam.
Bak, kimsenin hayatını karıştırdığın falan yok senin, tamam mı? Bana güvenmiyor musun sen? Halledeceğim diyorum her şeyi, çözeceğim. Merak etme. Sabret biraz, güçlü olmaya çalış. Güven bana. Olmaz mı? Hı? Güçlü ol Sıla, güçlü ol, sabret.
Buse neredesin? Tamam. Geliyorum.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.